Biyoteknoloji mikroorganizmalar, hayvanlar ve bitkiler üzerinde gerçekleşen yeni gen düzenlemeleriyle ortaya çıkmaktadır. Gen düzenlemelerinin farklı görev için kullanılması biyoteknolojiyi ortaya çıkarmaktadır. Birçok yararı olduğu bilinen biyoteknolojinin aynı zamanda zararları da vardır. Buna göre aşağıda verilen biyoteknolojik uygulamalarının hangisinin diğerlerine göre farklı yönde bir etkisi vardır? Genetik hastalıkların tedavisinin yapılması olumlu yöndedir. Salgın hastalıkların erken teşhis edilmesi olumlu yöndedir. Tarım ilaçlarının biyolojik silah olarak kullanılması. Bunun olumsuzlukları vardır. Çünkü tarım ilaçları kimyasal madde içerdiği için ve bu kimyasal maddelerin çözünmesi zor olduğu için zararlı etkileri olabilir. Raf ömrü uzun olan gıdaların üretilmesi faydalı olarak görülebilir. Bu nedenle doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.